Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün de soğanlı kömbe yapacağım. beş altı tane soğan aldım. Onları doğrayacağım. bir kilo da un. Hamuru yoğuracağım. Azdan bir tuz atacağım. Maya. Hamurumuzu yoğuracağız. Ondan sonra soğanlarımı doğrayıp soğanlı kömbe yapacağım. Mayamızı attık. Azdan da tuz koydum arkadaşlar. Biraz da su, iki bardak da su kattım. Şimdi bu hamurumuzu yoğuracağım. Bugün biraz peynirli, soğanla kömbe yapacağım. Şimdi hamurumu biraz karayım. Hamurumuzu güzelce yoğurdum. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Soğanlarımı da soydum. Doğrayacağım. Azdan kavuracağım. Soğanımızın içine maydanoz katacağım. Baharatlarına. Hamurumuzu da yoğurduk. Birazdan başlayacağım. Arkadaşlar soğanımızı böyle doğradım. Tenceremizi aldık. Azdan yarım çay bardağı sıvı yağ katıyorum. Burada da bir tatlı kaşığı biber, şey, tuz, iki tatlı kaşığı pul biberi, bir tatlı kaşığı karabiber, bir kaşık salça. Bunlarımızı da şimdi katıyorum. Bir yarım demet de maydanoz doğradım arkadaşlar. Biraz soğanımız kavrulsun. Maydanozunu da inecek zamana katacağım. Şimdi bunu karıştıracağım. Biraz çok az. beş dakika bile değil, bir kavuracağım soğanımızı da. Arkadaşlar böyle azdan oldu, kaynadı. İki tane de domates çektim. Güzel iyice sulandırdım. İki tane domatesimizi de katıyorum.
Yarım demet maydanozumu da katıyorum. Şimdi bunlar biraz beş dakika daha söndüreceğim. Soğanımız yeter. Biraz da soğanımız böyle pişti. Söndüreceğim şimdi. Şimdi burada da maya hamurumuz az da mayalansın. Mayasız da olur ama ben biraz azdan maya yaptım yumuşak olması için. Şey, ocağımızın altında kapatıyorum arkadaşlar. Biraz da yapacağım. Soğanımız kavruldu. Buraya da iki kaşık yoğurt, azdan çok az sıvı yağ, bir tane yumurta. Onu da karıştırdım. Onu da yapacağım arkadaşlar. Bu da peynirli, peynirli, yoğurtlu, yumurtalı, soğanlı kömbe yapacağım. Arkadaşlar böyle bezelerimi aldım. Şimdi bunları açacağım. Bir ekmeklerimizi açtım. Şimdi içlerine de soğanımızı kattım bir arkadaşlar. Bir her tarafına eşit. Soğanlı kömbenin yanına atacak ayran yapacağım. Kömbemiz pişiyor. Biraz da ayran yapayım. Bunu da ayranımızı da karıştırıyorum. Ayran makinesinde güzel köpüklü köpüklü ayranı elde edelim. Kömbemiz bir tarafı pişti. Lahmacun makinemizde böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir köpüklü ayranımızı da makinemizde yaptık. Soğanlı kömbenin yanında da ayranımız hazır. Böyle soğanlı kömbelerimiz pişti. Ayranımız da hazır. Burada da bir tane daha pişiriyor. Bunlara da birine peynir, birine de yoğurt katacağım arkadaşlar. Buna peynir kattım. Buna da yoğurtla yumurtayla azdan sıvı yağ karıştırdım. Bu yoğurtlu, bu da peynirli.
Güzel bir incelendi pişti. Şimdi alıp bunu peynirli kömbemiz de pişti. Şey, yoğurtlu. Bunlar da soğanlı. Bunlar da sizlerle beraber koyduğum lahana turşusu. Şimdi peynirimiz de pişiyor. Buranın da videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.